Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hipodrom Fatih. Sizinle 12 Mart 2025 İstanbul yarışlarını değerlendireceğiz. Saat şu an sabaha karşı 5.45 arkadaşlar. Yorumlarımızı yapacağız. Kanalımızı yükleyeceğiz. İşte bir yarım saate kadar yüklenmiş olur. 6-6 çeyrek. Belki 6.30 olabilir. Ondan sonra size de sabah kalktığınızda yarışlara hazırlanırken güzel bir yardımcı olmasını umuyorum. Yarın İstanbul'da 6 tane yarış var arkadaşlar. Direkt birinci koşuyla beraber altılı ganyan başlayacak. Ben güzel bir çalışma çıkardım. Size iki tane alternatif tekli bir kuponum olacak. Önereceğim ana kupon 388 liralık. İki alternatif tekten birini tek atarsanız 194 liraya düşüyor. İki alternatif tekini de tek atarsanız arkadaşlar 97 liraya kadar düşüyor. Genel olarak normal sayıda atların olduğu yarışlar. Bir tek son ayak biraz kalabalık. Hatta işte 5. koşuda biraz, 5. ayakta biraz kalabalık diyebiliriz. Geri kalanlar işte 9 at 10 at genellikle. Bu şekilde bir program bizi bekliyor. Arkadaşlar şimdi yorumlarımı başlayacağım ama yorumlara başlamadan önce lütfen kanalıma abone değilseniz abone olalım, destek verelim. Beğeni yapalım. Tuttuğunuz atları yorumlarda yazın. Yani en azından bir emek içinde bir yorum yapabilirsiniz. Hani ön plana çıkmamız lazım. Sizden güzel değerli yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca beni X hesabımdan da takip edebilirsiniz. Twitter yani X hesabım. Orada da güncel olarak değişikliklerden falan bahsedebiliyorum. Oynadığım kuponu direkt orada paylaşabiliyorum. İşte oradan da iletişime kurabiliriz. Buradaki hesabımı da yeni açtım arkadaşlar. Oradan da takipleşebiliriz. Şimdi arkadaşlar yorumlara geçecek olduğumuz zaman burada bir yarış gidişatına bakacağız. Şöyle baktığımızda sonuç yarışına bakalım. İşte burada Prontumpello önde gidecek. İşte Megrida önde gidecek falan derken ama son yarışları incelediğimizde Cinmezi de biraz ön tarafı kaçmıştı son yarışında. O zaman üzerinde kim vardı? Erhan Aktu vardı. İşte Goldflower ve Visenya ikisi de biliyorsunuz ki çok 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 kaliteli isimler. İkisine de burun boyunla geçildi arkadaşlar. Bence o gün çok güzel koşmuştu. O gün çok güzel koşması bence yarın Cinmesi'nin yani bu grubun üstünde çok üstünde olduğunu düşünüyorum. Ben size alternatif tek olarak önereceğim arkadaşlar. İlk ayakta 2 numaralı Cinmesli'yi Özcan Yıldırım'la tek önereceğim. Ama şöyle bir baktığımızda 167 gündür bir aradan gelen bir isim var. Bu isim Refrain bir kere koştu ve o kadar güzel gösterişli kazanmıştı ki ben bu yarışı hatırlıyorum arkadaşlar. Ekürüsünün önünde 16 boy fark atmıştı. Arka tarafta zaten darma duman olmuştu. Evet, o zaman bir şartlı bir mücadeleydi. Ama çok kaliteli arkadaşlar. Ben yanına yarın 8'de yazacağım. Olur ya işte Belki ilk yarışı yani bu grup için bile ideal olabilir. Öyle bir isimdi. Hiç zorlanmadı. Yavaş yavaş geldi. Yani kendi temposunda geldi. Arka tarafa zaten Ekürüsü'nden sonraki tarafa 25 boy fark attı. Yani o yüzden bence değerlendirilebilir. Çalışmaları da güzel. Galoplarına da baktım. Hani burada size zaman fazla gitmesin diye onları izletemiyorum ama ilerleyen zamanlarda bu şekilde de bir yayın da yapabiliriz. Beğendiğim atların yarışlarını izletebilirim, galoplarını izletebilirim. Ama şimdilik maksimum 7-8 dakika olacak şekilde ayarlamaya çalışıyorum yarışları. O yüzden arkadaşlar benim burada önerim 2 numaralı Cinvesti çok önde arkadaşlar. Herhangi bir aksilik olmazsa kazanacaktır ama 8 numaranın yarın nasıl bir koşacağını bilmiyoruz. Hani at çimden sentetiğe gelecek. Belki gerçekten ilk yarışı gibi bir performans ortaya koyabilir. Hatta daha iyisini koyabilir. O zaman da bu grubu geride bırakabilir. O yüzden ben iki alternatif tek olarak önerdim. Ama ben yarın kuponumda 2-8 oynayacağım arkadaşlar. Size önerim bu şekilde. Günün ikinci ayağı arkadaşlar 2000 metre sentetikte gerçekleşecek bir mücadele. 4 ve yukarı İngilizlerin dişilere ait bir mücadele olacak. Şöyle baktığımızda handikap mücadelesi olduğu için 73 handikaptan 37 handikapa kadar değişen handikap puanları var ve kilolarda 51'den 61'e kadar değişiyor arkadaşlar. Ben burada arkadaşlar size 3 isim önereceğim. Şöyle bir baktığımızda son yarışlarına. Burada bence önde gidecek olan bir ya da ikincilikte, üçüncülükte gidecek olan bir Fefetuka var arkadaşlar. Bu isim köşeyi dönerken beraber liderliği alıp arka tarafa direnmeyi çalışacaktır. Ben bu şekilde düşünüyorum yarışı. Ama yarış oldukça süratleneceği için arkadan da iki isim gelecek. Benim size ilk önerim Vedat Abiş de 5'te 3 yapmışlar. Yarın da 6. koşularına çıkacaklar beraber. Yarış çok hızlı gittiği anda Fefetuka'nın ve diğer isimlerin önde şu şekilde işte baskıyı kurdukları anda işte Victorioso Buse, De Fortuna gibi isimler ve Fefetuka önde liderlik mücadelesine girerse Mariskal'ın işine gelecek arkadaşlar. Benim ilk önereceğim isim 2 numaralı Mariskal olacak. Vedat Abiş idaresinde. Bence 6'da 4 yapabilirler yarın. Olur da yarış çok hızlı tempoya girmez. Fefetuka önde birinci ya da ikincilikte kendi temposunu kurar ve giderse köşeyi dönerken yavaş yavaş gidip sonradan hızlanırsa Fefetuka'yı da arkadaşlar belki yakalayamayabilirler. 61 kilo olmasına rağmen bu grup için bence çok çok kaliteli bir isim. O yüzden ikinci isim olarak önereceğim. Üçüncü isim olarak da formda jokeyi Ali Yıldız'a Sigrid. Sigrid evet, şöyle baktığımızda hep potada hep 2, 3, 4 şeklinde bir sıralaması var. At uzun zamandır belki yarış kazanmamıştır. En son ne zaman yarış kazanmış? İşte 22 Ocak 2024'te.
Pardon. Aynen 22 Ocak 2024'te kazanmış. Ama geri kalan koşularında tabelada arkadaşlar neredeyse. Yarın bir güzel bir grup bulmuş. Eğer Mariskal'ın ve Pefetika'nın herhangi bir eksiğinde ilk devreye girecek isim formda jokeyi Ali Yıldız'la Sigrid olacaktır. Hani Ali Yıldız yani bu at için bence yarın bulunmaz bir kaftan diyelim arkadaşlar. Bu grubu da bu şekilde Ali Yıldız'la geçemezse zaten Sigrid'in işi bayağı zor. Önerim benim 2-1-3 şeklinde arkadaşlar. Günün 3. ayağı saat 16.30'da başlayacak arkadaşlar. Yine dişilere ait bir mücadele. 2000 metre kumda. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar altının da ilk ayağı dişiydi. İlk 3 ayak dişilere ait. 4. ayağa bakalım. 4. ayak dişilere ait değil. Arkadaşlar şimdi 2000 metre sentetikte dişilere ait 4 başlı Arapların bir mücadelesi olacak. Burada genel olarak baktığımızda handikap puanı 84'ten 32'ye kadar değişen atlar var. Benim arkadaşlar size önerim yarın çok yüksek AGF alacak olan formda jokeyi Ali Yıldız'ı 6 numara Nergiz'li alternatif tekim arkadaşlar. Hatta banko olarak da yazabilirsiniz. Son yarışında da büyük favori çıkmıştı. Kimin yanında favori çıkmıştı arkadaşlar? Şöyle baktığımızda Lima'nın, Rusya'nın, Gelibolu Rüzgarı'nın, Büyük Yıldız'ın yanında, Kurşinil'in yanında arkadaşlar favori çıkan isim Nergiz'le. Bu grubu arkadaşlar bence hani geçecektir yani %98 ihtimalle geçecektir. Hani o geri kalan %2 ihtimalin %1'ine ben Aybanova'ya şans vereceğim arkadaşlar. İşte diğer kalan %1 ihtimal de bu atın jokeyinin falan düşmesi falan olabilir. Yani o şekilde geçilebilir. O yüzden arkadaşlar 6 çok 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 önde Nergiz'de. Ama şimdi benim gibi düşünenler var. İşte ben nasıl düşünüyorum? Mesela bu at yarın %70'in üstünde, 65'in üstünde AGF'si çıkarsa arkadaşlar ben yanına 1 numaralı Aybenova yazacağım. Hani sırf yüksek AGF çıkacağı için. Yani ben sevmiyorum. %60'ı 70'i gören bir koşu olunca, bir isim olunca onu yıkasım geliyor arkadaşlar ve genelde de yıkıyorum. Yani burada da yıkacak olsam bir tek 1 numaralı Aybenova ile yıkarım.
Eğer dediğim gibi %60-65'in üstünde AGF alırsa yarın ben Nergizli'yi yıkarım arkadaşlar. Eğer %40'larda falan kalırsa, %50'yi geçmezse yani Nergizli'yi ben tek atarım. Ben size bu şekilde önereceğim. Hani bütçeniz dahilinde yani bank olarak önerebilirim size. Ben tek yapacağım şey biraz fantaziye kaçıyor benimki. Olur da yıkılırsa, herhangi bir ters bir durum olursa falan filan ayağından hani yüksek AGF çıkarsa çok yüksek yıkacağım. Ama size 6 numaralı Nergiz'i bank olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tek rakibi var, o da 1 numaralı Aybenova. Günün 4. ayağına geldik arkadaşlar. 2000 metre sentetikte 4 ve yukarı İngilizlerin şartlı 3 mücadelesi. Burada ekürler de var. 1 numarayla 9 numara ekürü arkadaşlar. Ben burada size 3 isim önerdim. Yarın büyük ihtimal ekürler biraz fazla AGF alacaklar. Ben burada ilk isim olarak 2 numaralı Cool Star önereceğim arkadaşlar size. Son yarışında işte Ali Mehdi Altın mıydı? Aynen, Ali Mehdi Altın arkadaşlar bir yarış yaptı. 2 boy startta kalıp gelip bir boy, bir buçuk boy geride yarışı tamamladı ama çok güzel gelmişti o gün. Yarın Ali Yıldız'da bu şekilde bir geç kalma sorunu olmayacaktır. Bence Ali Yıldız'da 2 numaralı Cool Star yarın yarışı büyük ihtimal kazanacaktır. Ben 2 tane rakip önerdim burada. Ekürlerden 9 numaralı Masterpiece Özcan Yıldırım'la kazanmaya yakın bir isim, iddialı bir isim. Yarın muhtemelen Ekürüs'le beraber favori çıkacaklardır. Bir de arkadaşlar ben yanına Vedat Abiş'i yazdım. Yani sırf Vedat Abiş olduğu için yazdım. Yeri olmayanlar 2 ile 9 yazsınlar. İsim düşünenler de buraya 3 numaralı Dragonfire yazsınlar arkadaşlar. Zaten Ekürlerin de 2 numaranın haricine gelirse en azından misliciler yatar. Yarın çünkü şu programa bakınca çoğu kişi misli oynayacaktır. O yüzden 3 numarayı da bulunduralım kuponumuzda. En azından misliciler yatarsa altılı biraz da olsa kıpırdar. Günün 5. ayağında arkadaşlar 1500 metre kumda gerçekleşecek 4 yaşlı Arapların bir maiden mücadelesi. Ben buraya 3 isimle geçtim. İşte 2 tane alternatif tek verdiklerimi tek atanlar burada arkadaşlar biraz kalabalığa da girebilirler. Ben birkaç ismi elemek zorunda kaldım. 3 isme kadar indirdim. En çok beğendiğim 3 ismi yazdım arkadaşlar. Burada ilk önereceğim isim size son yarışında Vedat Abiş binmişti galiba. Aynen, Vedat Abiş binmişti. Ama yarışı bir türlü Yer bulamadı, sıkıntı yaşadı, en sola açıldı, en dış bariyer açıldı falan filan derken çok zaman kaybetti. Çok da etkili gelmişti o gün. Yarın Özcan Yıldırım bu hatayı yapacağını düşünmüyorum. Biraz daha erken yürüyecek ve ya da güzel bir yer tutacak. Yarışı kazanacaktır. 7 numaralı Doğan Gücü. Benim size ilk önereceğim isim 7 numara. Ondan sonra burada şöyle baktığımda arkadaşlar genellikle birçok kez koşmuşlar. Meydana bir türlü veda etmeyen isimlerin olduğu bir yarış. Burada gözüme çarpan isim Mertcan Çelik ile beraber 8 numaralı Kan Kardeş olacak. İşte Kan Kardeş buradaki yarınki rakiplerinden Mergen Hanım ve Virtüöz'ün arkasında 3. kaldı. 4. kaldı pardon. 3,5 boy geride kaldı bu iki ismin. İlk yarışıydı. Alışma yarışıydı. Yani ilk yarışında bu atların işte 3,5 gerisinde kaldıysa yarın gerçekten güzel bir mücadele çıkartabilir. O yüzden ben size ikinci isim olarak yarışa da hazırlanmış bir Kan Kardeş'ten bahsedeceğim. Ve ne olur ne olmaz diye Mehmet Kaya'ya da kuponumuzu ekleyeceğiz arkadaşlar. Ben buranın 7-8-1 şeklinde kapalı olduğunu düşünüyorum. İşte yeri olanlar Hişman çiziği yazabilirler arkadaşlar. Benim yerim olmadığı için yazamayacağım. 7-8-1. Eğer dediğim gibi Nergiz'in AGF'si %50'nin altında olursa tek atacağım için oradan yer açılırsa Hişman çiziği mutlaka eklerim. Yani burada dördüncü bir isim arıyorsanız Hişman çiziği yazın arkadaşlar. Hatta ben şu şekilde işaretleyeyim size. 4 numara, 3 numaralı Virtüözü Hişman Çizik'le size onu da önermiş olalım. 7-8-1-3. Günün son ayağına geldik arkadaşlar. Ben burada 6 isme yer verdim. Şu 3 numarayı da şu notumu alayım da yazmış olalım. Evet. Arkadaşlar burada size ilk önereceğim isim 53 kiloyla Vedat Abiş. 8 numara Mergisoy. Vedat Abiş Mergisoy'a daha önce biniyor. Kazanıyorlar arkadaşlar. Beraber meydana mı veda etmişlerdi? Aynen. Meydana veda ediyorlar. Sonra isim birkaç yarış görüyor. Sonra geliyor 1300 metrede kazanıyor İstanbul'da. Efe Mete Bey'i falan geride bırakıyor. Lazman falanlar yani o gün. Ondan sonra da geliyor arkadaşlar İstanbul'da işte Eflah, Kimsesiz Babası, Süngür Batur, Turnadağ falan arkasında o isimlerle koşuyor yani, daha doğrusu arkasında demeyelim. Alaaddin falan da var. Yani öyle bir grupta koşuyor. Sonra gelip bu grupta koşuyor. Yani yarın arkadaşlar size iki isim önereceğim. Bunlardan birincisi 8 numaralı Mengisoy olacak.
Vedat Abiş'te kazanmaya yakın bir isim. İlk ciddi rakibi bence 4 numaralı Maden Dağı arkadaşlar. Maden Dağı'nın Antalya'da 3. olduğu yarıştan sonra 6. olduğu bir yarış var ki o yarışta koşan atlara bakın. Lima, Azeri Sancar, Leonidas, Lucia gibi isimler. O isimlerin arkasında arkadaşlar 6. olurken bence buranın ilk iddialı isimlerinden birisi olacaktır. Ben 8-4 arkadaşlar çok önde. 2 at çok önde. Ondan sonra size 4 isim daha önereceğim. Bunu kendi sıralamanıza göre yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Bunlar kim? Son yarışını çok beğendim. 16 numaralı Kamber Bey. O gün bir yarışı vardı. Jockey bariyerden içeri giriyor falan. Hani bir türlü istediği şeyi, tempoyu kuramadı ama çok güzel sprint attı sonradan. Bence yarın değerlendirebilir. O yarışta yine aynı yarışta ikinci, üçüncü olan bir ikinci oldu, bir üçüncü. 13 numaralı Esen Batu Adem Aslan'la yazılabilir arkadaşlar, gelebilir. Sonra Ekürülerden 2 numaralı Kayaların Efendisi. Umudunu kaybetme beraber Ekürü koşacaklar ama işte üzerlerindeki aprantiler biraz beni düşündürüyor. Bir de arkadaşlar 1 numaralı Şintay. Bu atın ne zaman ne yapacağı hiç belli olmuyor. Hiç beklemediğiniz anda çıkıp geliyor. Yani şu Ekür'ün zaten çoğu atıyla. Hiç beklemediğiniz anda çıkıp gelebiliyorlar. Yarın belki beklemediğiniz anda güzel bir sprint atıp gelip kazanabilir. Hani daha önce de bu şekilde kazanmışlığı var. Yani Azap Kapıyı falan, başka sabı falan geride bırakıyor. Vizigot'u öyle bir birincilik elde etmiş yılbaşında. Benim önerim arkadaşlar bu şekilde. Buraya Virtüezi yazınca 518 liralık oldu. Ama dediğim gibi Nergizli'yi tek atacağız arkadaşlar. 259 liraya düşecek. Nergizli %50'nin altında AGF çıkarsa tek atacağız. Çıkmazsa ben Aybenova'ya yazacağım. Siz istiyorsanız yazın, istemiyorsanız yazmayın. Tamamen size kalmış bir şey. Bir de Cin Vezli'yi kafada tek atıp 129 liraya kadar düşürebiliriz kuponu. Benim size önerim bu şekilde olacak. Yarın için arkadaşlar herkese bol şans diliyorum. Umarım yarın yine kazanan taraf biz olacağız. Bugün Antalya'da kötü bir şekilde 5'te kaldık. Hani iki tane tekimiz vardı. İki tek de geldi. Hani iki tek de birisi Las Fatih, biri de Çağan'ım arkadaşlar.
O şekilde teklerle 5. ayakta kaldık. Mustafa Çiçek'in performansını pek beğenmiyordum son günlerde. O yüzden meydana gelmez dedik. Çıktı geldi. Yapacak bir şey yok. Yarına bakacağız. Yarın arkadaşlar büyük ihtimal çok misli oynayan isimler olacak. Hani Jim Wesley'i tek atacaklar. Mariskal tek olacak. Nergizli tek olacak. Eküller tek olacak. Buraya geldiklerinde de bence yarın 7-8 yüksek ihtimal çıkacak. Son ayakta 8, hani bu şekilde çok misli oynayacak isim olacak. O yüzden şurada iki tane %10 gelsin arkadaşlar. Ya da %15 gelsin, 10-15 gelsin. Altılı para gider. Misliciler yatacak yani. O yüzden bence misli oynuyorsanız da bir tane de geniş mutlaka oynayın. Altılı yarın hani millet Twitter'dan paylaşmış. Bu altılı işte 100 lira, 250 lira, 300 lira anca verir. İşte 50 lira kuponla işte 1000 küsür lira alacağız falan filan gibisinden yorumlar yapmışlar ama yarın 10.000'e kadar da gidebilir bu. O yüzden arkadaşlar şimdiden herkese başarılar diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olalım. Beğeni verelim, yorum yapalım. Bir de X hesabımdan da beni takip edin arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden herkese bol şans. İyi geceler diyelim artık. İyi sabahlar diyelim arkadaşlar.